Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün bana çok ilham veren ve çok sevdiğim bir Hint masalını anlatarak başlamak istiyorum. Çok eski zamanların birinde insanların ve perilerin ayrı dünyaları varmış. Perilerin dünyası çok güzelmiş. Bu dünyada aklınıza gelebilecek her şey varmış. Ama sadece bir şey eksikmiş, o da renkler. Kar beyaz periciklerin dünyasında her şey beyaz ve şeffaf tonlardaymış. Periler dünyalarını çok seviyorlarmış ama içlerinde hep bir eksiklik hissiyle yaşarlarmış. Ne olduğunu da bilmezlermiş. Günlerden bir gün Periler Sultanı'nın kızı ve arkadaşlarının canı çok sıkılıyormuş. Kim daha uzağa uçacak yarışı yapmaya karar vermişler. Kendilerini oyuna o kadar kaptırmışlar, o kadar uzağa gitmişler ki havanın karardığını fark edememişler. Karanlıkta bir mağaraya sığınmışlar ve sabah olunca evlerine dönmeye karar vermişler. Sabah mağaradan çıktıklarında gözlerine inanamamışlar. Yemyeşil ağaçlar, kırmızı, turuncu, kahverengi kuşlar, pembe, mor, sarı çiçekler. Her yer rengarenkmiş. Meğer kendilerini oyuna kaptırıp insanların dünyasına gelmişler. O anda renklere aşık olmuşlar. Kendi dünyalarına döndüklerinde renkleri kimseye anlatamamışlar. Bunun için de çok üzülmüşler. Neyse ki yaz sonunda insanların dünyasında büyük bir şenlik olduğunu öğrenip kutlamalara katılmak için izin alabilmişler. İnsanlar dünyasının tanrıçası o gün gökkuşağı renklerinde harika bir elbise giyiyormuş. Elbisesine hayranlıkla bakan perileri görünce onları yanına çağırmış ve dünyalarında renk olmadığını da öğrenince onlara renkleri hediye etmiş ve böylece periler dünyasına tüm renkler gelmiş. Evet, ben birazcık kısaltarak, özetleyerek kendime göre anlattım. Merak edenler masalın orijinaline de ulaşıp uzun uzun okuyabilirler. Başta söylediğim gibi bana çok ilham veren, çok beni gülümseten bir masal. Masal olmanın da ötesinde aslında güzel bir öğreti. Çünkü bana renksiz dünyayı, renklerden uzak kaldığımız zamanları, hafif daha düşük, daha depresif hallerimizi anlatıyor ve aslında gözümüzü açıp başka bir tarafa baktığımızda belki beklenmedik bir şekilde, beklenmedik bir zamanda renklerle buluşmamızı ve onları tekrar dünyamıza almamızın hikayesi gibi geliyor. Aslında benim de çok sevdiğim yakın bir arkadaşımla benzer bir hikayemiz var.
Bundan yıllar önce bu arkadaşımla onun yeni evindeyiz. Bebek sırtlarında çamlar arasında bir çatı dubleksi. Ya çatı dubleksi diyorum ama aslında çok minicik ve şirince bir ev. Arkadaşım yeni taşınmış, daha doğrusu daha taşınma arifesinde diyebilirim. Evin ilk gününü birlikte geçirip bir yandan da yeni başladığı hayatı kutluyoruz. Eski işini ve eski eşini de geride bıraktığı için bu evde tek başına yeniden bir hayata başlamak onu içten içe zorluyor. Ben de hikayesine şahit olan kişi olarak da tüm detaylara hakimim. Önce evi güzelce temizliyoruz. Tütsüler yakıyoruz. Bu evdeki yeni hayat ferahlıkla, huzurla geçsin. Güzel kalpli insanlar bu eve girip çıksın diyerek evin odalarını dolaşıyoruz. Bir nevi kardiyo egzersizi de yaptığımızın rahatlığıyla ve hak ettiğimizi düşünerek pizza sipariş ediyoruz. Ve yeni temizlediğimiz pırıl pırıl parkelerin üzerine oturup pizzaları yemeye başlıyoruz. O sırada ikimiz dışında evde sadece yeni alınmış son model uzay grisi bir buzdolabı var ama çalışmıyor, hayatta değil, daha fişi bile takılmamış yani. Tam böyle pizzamızın tadını çıkarırken arkadaşım birden durup ay bir şey unuttuk diyor. Ben de yani ne unuttuk diyorum, şöyle bir eve bakıyorum zaten sen, ben ve buzdolabı varız yani hani <laughs> zaten geri kalan her şey yok. Renkler diyor. Ben bu evin renkli olmasını, hayatıma kaybolan renkleri getirmesini istiyorum diye çok net bir şekilde ortaya sunuyor. Artık niyet mi dersin, manifesto mu dersin, yoksa benden talep mi ediyor dersin, anlayamadım o tonunu ilk başta. Çok net söylüyor bunu. Ya diyor dileklerime de eklemeyi unuttum. O kadar kilolarca bitki yaktık az önce ama unuttum diyor. Bir de bunu söylerken sesi biraz titriyor. Sanki dönüşü olmayan bir yola girmiş de artık çok geç olmuş gibi. Ben de hemen yerimden kalkıp az önce yaktığımız tütsülerden kalan bir lavanta dalı getiriyorum ve onu yakıyorum. Ve diyorum ki hadi şimdi söyle ne istiyorsan. O da renklerle ilgili dileklerini söylüyor. Ve o anda ben mucizevi etkiyi gözlerimle gördüm ya da pardon kulaklarımla işittim desem daha doğru olur. Duruyor ve şey diyor bana, benim turuncum geldi. Ben de şöyleyim, neyin geldi neyin <laughs> diyerek gülmeye başlıyorum. O da gülmeye başlıyor. Ve sonrasında diyor ki dalga geçme Ra Selin, gerçekten çok ciddiyim. Benim ve bu evin bizim turuncuya ihtiyacımız var. Çok içten geliyor bu bilgi ve hadi diyor gidip turuncu alalım. Ya turuncu alalım derken hani şey gibi hani yoğurt alalım, dondurma alalım, <laughs> turuncu alalım, turuncu ne alacağız falan.
Yani işte ben turuncu alalım da turuncu etek mi bardak mı ne alalım derken çoktan evden çıkmış oluyoruz. Ve bir bakıyoruz ki arabanın arkasına yabancı bir araba park etmiş. Sahibini bulmakta zaman kaybetmeyecek kadar turuncusu geldiği için hemen bir taksi çevirip o meşhur içinde evle ilgili her şeyin satıldığı dev mağazaya gidiyoruz. Uzun da bir yol giderek. Ve arkadaşım diyor ki mağazaya girince, bana bak Ra Selin, beni sakın asla durdurmayacaksın, sorgulamayacaksın. Minimalizmden ve sadelikten bahsetmeyeceksin. Ben sepetime gördüğüm tüm turuncuları koyacağım. Sonra belki kasaya geldiğimde bir değerlendirme yapabilirim ama yapmayabilirim de, anladın mı diyor. Ben de yani diyorum ki <laughs> tabii ki, yani kafamı sallıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Çok net yani, saygı da duyarım. Çok hala ben anlamıyorum tabii onun içinden yükselen turuncuyu ama anlamış gibi de yapmanın tam sırası olduğu için kafamı sallayarak devam ettim. Yani ayrıca hakkı var diye düşündüm, herkesin olduğu gibi. Kırılmış, yorulmuş, bir sürü şey yaşamış, kayıplar olmuş ve şimdi canı turuncu çekmiş, evde bomboş. Yani minimalizm tarafından, sadelik tarafından baksam bile yani zaten bomboş bir ev, yani ne kadar ne alabilir ki diye de düşünüyorum. Hadi bakalım deyip ona eşlik ediyorum ve başlıyor sepet dolmaya. Turuncu tabaklar, kahve fincanları, turuncu peçeteler, turuncu çarşaflar derken sıra perde bölümüne geldi. Ve ben o an fark ettim ki, aa, benim de lacivertim gelmesin mi? O lacivert kalın perdelerle göz göze geldiğim an hala aklımdadır. Yani tamam, şunu kabul ediyorum, onun turuncusu kadar gelmemiş olabilir benim lacivertim ama gelmiş. Ben de kendime lacivert kalın bir perde aldım ve yanına da lacivert çizgili bir nevresim ve bir de lacivert espresso fincanı ve lacivert peçeteler. Ama inanın hepsine ihtiyacım vardı. <laughs> Sepetteki lacivert oranı arttıkça da kendimi izliyorum ve bakıyorum ki içime de bir ferahlama geliyor. Ve bunu hissettikçe sanki onu daha iyi anlıyordum. Hani bazı yiyecekler vardır ya, canın çeker ve aslında vücudunun ihtiyacı vardır o yiyeceğin içindeki maddelere, işte sodyuma, magnezyuma, neyse yani senin canın muz istiyordur aslında, öyle zannediyorsundur ama vücudunun tahlil yaptırsan magnezyum eksikliği vardır ve o yüzden deli gibi muz istersin. Hatta böyle küçük çocuklar giderler, kum yerler, toprak yerler çünkü vücutlarında eksiktir ya. Hatta benim kedilerim giderler böyle çamur sulardan su içmeye çalışırlar. Sonradan öğrenmiştim ki mineral ihtiyaçlarını gideriyorlarmış. Bence bize de böyle bir şey olmuştu. Onun turuncuya, benim laciverte ihtiyacımız vardı ve çok şükür ki buluştuk.
Dönüşte evin köşesindeki coffee shop'tan kendimize kahve ve kek aldık. Ben tabii orada hemen şey esprisi de yaptım. Hani kek seçerken hangi renk istersin <laughs> diyerek hani artık şey diye sormuyorum. Neli kek istersin falan diye sormuyorum. Turuncu mu istersin, pembe mi, sarı mı? Ben sarı alacağım. Limonlu değil, sarı. Neyse, aldıklarımızı açıp yerleştirirken de evde renkler üzerine konuşmaya devam ettik. Ve bu konuyu ciddi ciddi araştırmaya başladık. Bir sonraki ev ziyaretimde ona giderken de portakallı tupturuncu bir kek yaptım. Böyle güzel bir kabın içine koydum. Güzel böyle turuncu kurdelelerle paketi süsleyip öyle götürdüm. Çünkü ona o kadar iyi gelmişti ki o gün yaptığımız alışveriş sadece ona değil bana da. Ben de bunu böyle bir onurlandırmak istedim. Ve yanımda da bir sürü defter notu. Hepsi de renklerle ilgili. Çünkü ben böyle bir konuya daldığım zaman çok okumayı, araştırmayı, o konuyu bilenlerle konuşmayı da çok severim. Ve aldığım notlardan kısaca özetleyerek ona anlatmaya başladım. Tabii ki turuncudan başlayarak. Turuncu hayal gücü ve yaratıcılıkla ilgili bir renk. Aynı zamanda sonbaharın rengi. Ama o bildiğimiz hüzünlü sonbahar değil bu. Bize hizmet etmeyen her şeyi geride bırakıp yeniden başlatan sonbahar. Yani aynı onun hikayesinde olduğu gibi ne kadar da sezgisel bir kararmış turuncu isteği yani diye düşündüm ve kendisine de bunu söyledim. Benim seçtiğim lacivertse mavinin koyu bir tonu. Mavi de bir göl gibi serin, sakin, derin, sanki biraz inziva gibi. Benim de o dönemde ihtiyacım olan şey biraz kendimle kalmak, kendime zaman ayırmak, merak sardığım bazı konuları kendi kendime tecrübe etmek, başta meditasyon olmak üzere. Benim de o dönemlerime denk geliyor bu yaşadığımız zaman. Sonra diğer renklerle devam ettim. Sarı da güneşle benziyor. Parlak, kendine güvenli ve çok etkili. Yani mesela adım atmakta zorlandığın ya da kendini güvensiz hissettiğin bir zaman olsa belki turuncun değil de sarın gelecekti diyorum kendisine. Kırmızı çok güçlü duyguların rengi, aşk, tutku, öfke gibi. Hani makyajda ya da giyimde de taşıması zordur ya, dengesi önemlidir çünkü. Mutlaka dengelenmesi gerekir. Ve biraz beyazla da buluşursa pembe olur. Tüm bu duyguların daha naif bir halini alır. Pembe bir dönüşüm rengi gibi. Kabul ve dönüşüm. Yeşil doğanın rengi, doğallığın rengi. Sadece fiziksel doğamız değil, içsel doğamızı, özümüzü de temsil ediyor bence. Kucaklayan, çok seven, kabul eden tarafımız, köklerle kanatların el sıkıştığı ve bir olduğu bir yer. Yani kendini dışarıda hissettiğin, cennetten kovulmuşluk hissine kapıldığın zaman bir çift yeşil çorap iş görebilir diyerek <laughs> ve bolca gülerek bu notlarımı tamamladım.
Şu anda bunun çok böyle özet bir halini paylaştım. Merak edenler için bunlarla ilgili bir sürü kaynak var ve ben az önce verdiğim bu renklerle ilgili bilgileri birazcık da kendi hislerim, kendi gördüklerim, kendi içsel böyle daha sezgisel taraflarımla da yorumladım. Bunlar değişmez gerçekler değil bence. Herkesin kendine göre hissettiği bir şey vardır renklerde. Ben mesela işte kırmızı çok güçlü duygular diyorum, şunlar şunlar şunlar. Sen kırmızıya bakınca bambaşka şeyler hissedebilirsin ve o hissettiklerin için sana hizmet edebilir. O yüzden bu konuda da böyle kesin doğrular gibi de paylaşmıyorum. Ne kendisiyle ne sizinle. Şimdi bu renklerden sonra aslında onlardan biri olan ya da onların hepsini kapsayan, onları sarıp sarmalayan siyah var. Daha doğrusu bu renklerin hepsi bir araya gelince siyah oluyor. Yani siyah aslında dışarıdan baktığımızda öyle görünmese de gökkuşağı gibi bir şey. Ama biz bazen bunu fark edemiyoruz. Hani havanın kapalı olduğu, bulutların her yeri kapladığı zaman güneşi göremediğimiz gibi. Güneş aslında var, bu bilgi de bizde var ama onu göremiyoruz ya da ondan faydalanamıyoruz. Siyah da öyle. Biraz karanlık gibi, aslında korkacak bir şey yok. Sakince bulutların dağılmasını ve yıldızların parlamasını beklemek iyi bir fikir olabilir. Bunu da eklemeden siyahı dışarıda bırakarak renklerden bahsetmenin pek de mümkün olmayacağını düşünerek notlarıma geniş geniş siyah sayfaları eklemiştim kendisine giderken. Çünkü kendisiyle ortak geçirdiğimiz bazı süreçler vardı ve kendimize böyle siyaha daha yakın hissediyorduk. Elimiz daha çok siyaha gidiyordu. Giyinirken, bir şey alırken, bir yere bakarken, hissederken, birazcık da kış döneminin etkisiyle de daha böyle koyu, koyu lacivertler, kopkoyu böyle siyah fümeler, onlara sarılmak, öyle hırkalar giymek falan bizim böyle ortak bir noktamızdı. Peki şimdi ben bu bilgileri özet olarak paylaştım ama bunları günlük hayatta nasıl kullanabilirim ya da başka bir deyişle renkler bana nasıl yardımcı olabilir, nasıl destekçim olabilir? Onları gerçekten de destek kuvveti olarak kullanabiliriz. Evet, belki hiçbir şeyin ilacı, direkt çözümü değiller ki bu bölümde zinhar böyle bir şey amaçlamıyoruz. Diğer bölümlerimizde de amaçlamadığımız gibi. Ama irili ufaklı sıkıntılarımızı çözmeye çalışırken ya da günlük hayatın içinde giderken çok basit ve rahat bir şekilde renklerden yardım alabiliriz.
Az önce anlattığım bilgiler ışığında ne durumdasın, neye ihtiyacın var? Önce onu bir tespit etmek gerek ve yine az önce söylediğim gibi sana hangi renk ne ifade ediyor? Belki herkesin kendisi için böyle bir rehber hazırlaması güzel olabilir. Rehber dediğimde yani 3-5 satırlık bir şey, renkleri yazacaksın, ne hissettiğini, sana neyi çağrıştırdığını yazacaksın. Az önce paylaştığım bilgilerden de faydalanabilirsin. Ve sonrasında nasıl hissediyorsan, o güne başlarken içinden ne geliyorsa, ne ihtiyacın varsa onunla hangisi eşleşiyor ona göre hareket edebilirsin. Ben şimdi bazı maddeler paylaşacağım bununla ilgili. Mesela bunlar tabii hepsi benim günlük hayatımda kullandığım şeyler. Rengarenk salatalar yapmak. Ben çoğunlukla her rengi dahil ediyorum, mevsimine göre tabii. İşte kırmızılar, morlar, pembeler, turuncular, bolca yeşil. Yeşil her zaman daha fazla olursa benim için daha iyi. Ama senin ihtiyacına göre konsept bir şekilde sadece yeşil salata, sadece pembe turuncu salata da yapabilirsin. Yani artık orada ihtiyacın neyse, ben bu sebzelerin hepsinin arkasındayım. Hangi renk yaparsan, hangi renkleri kullanırsan kullan, hem vücuduna hem ruhuna çok iyi geleceğine çok inanıyorum. İmzayı da gösterdiğin yere atabilirim. Renkli doğal bitki çayları yapmak. Benim favorim zencefilli, limonlu sarı çay. Biliyorsunuz yani en sağlıklısı bunları kendimizin hazırlaması. O poşet çaylar, şunlar bunlar, bir sürü araştırma var onlarla ilgili. O yüzden yine en taze, en kolay bir şekilde, en doğal bir şekilde evde bunları hazırlamak. Zaten ben bu çay kahve hazırlığının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir ritüel ya bu. Sen kendine işte sarı çay yapacaksın, turuncu çay, pembe çay, bunları da çok renklendirebiliyoruz sağ olsun bitkiler ve meyveler. Onun da bir ritüeli var. İşte içinden bir şeyler söylemek, onun sana hangi konuda yardım etmesini ona söylemek hazırlarken. Çünkü onun da bir hafızası var. Madde, ruhu, ruh maddeyi etkiliyor, bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden o ritüelin de tadını çıkarmak. Ben bunu yaparken de mutlaka müzik dinlerim. Yani o gün bir şey hazırlarken, genelde de sabah kahvemi hazırlarken ya da işte akşam saatlerinde de birazcık daha bitki çaylarına kayıyorum. Mutlaka böyle bugün bu içeceğin şarkısı bu olsun derim ki Instagram hesabımda sabah müzikleri vardır bununla ilgili, bayağı da uzun bir seridir. O yüzden bu bana çok güzel gelen bir ritüel ve rengini de buna göre seçmek bence şarkı seçimini de etkileyecektir. Renkli gazozlar yapmak. Gazoz demişken şöyle oluyor. Herhangi bir şeyi sodayla karıştırınca gazoz oluyor zaten. Ben bunu azıcık reçelle sade sodayı karıştırarak yapıyorum. Favorim de vişneli kıpkırmızı gazoz. Bunun için zaten çok basit. Azıcık vişne reçeli ve 2 tane vişne tanesini bir bardağa koyup üzerine buz ve sade soda ekleyince muhteşem doğal ve renkli bir gazoz elde ediyorsunuz.
Renklendirmek çok mümkün. İstediğiniz renge ulaşmak da çok mümkün. Çünkü reçel konusunda dünyamız hayli zengin. Yine çok sevdiğim bir madde renkli çorap ve iç çamaşırları giymek. Kimsenin görmesine gerek yok. Senin bilmen yeterli ve hatta giyerken kendine yardım niyetin bence en kıymetlisi. Bu konuda favorim kışın botların içine giydiğim gökkuşağı çorabım. Tekrar edeceğim, ruh maddeyi, madde ruhu etkiler. Sen sabah onu giyerken bileceksin ya, dışarıdan görünmese de, ki ben bazen dışarıdan görünmese bile şöyle otururken ayağımı hareket ettirip ucundan böyle bir bakmayı seviyorum. Onun orada olması, bütün renkleri ayağımda taşımak benim çok hoşuma gidiyor. Bir diğer sabah ritüeli, sabah kahveni içmek için fincan seçerken ya da ne içeceksen, gözlerini kapat ve hangi renk fincanla içsen daha iyi hissedersin diye düşün ve ona göre karar ver. Sonra seçtiğin fincanın içine o günle ilgili bir niyet koy. Biliyoruz ki hayatımız anlık seçimlerimizden oluşuyor. Her kararımız, her niyetimiz bir dua aslında. Ve evet, bu ritüeli gerçekleştirmek için farklı renkte fincanlara ihtiyacın olacak. Bu konuda minimalizm tarafına geçmiyorum. Yani ne kadar lazımsa, ne kadar renk gerekiyorsa o kadar iyi ki bunu sade ve tatlı bir şekilde de yapabiliriz. Yapmak zorunda da değiliz. Ve yine çok sevdiğim, ay ben her maddede de böyle çok sevdiğim falan <laughs> diyorum ama hepsini çok hepsini de yaptığım için rengarenk kalemlerle yazmak. Merak etmeyin, bu bölümde yazmanın <laughs> 158 faydasından bahsetmeyeceğim. Çünkü bununla ilgili 1556 bölüm konuştum tahmin ediyorum. Şimdi rengarenk kalemlerle yazmak dedim ve bu konuda hiç mütevazi olmayacağım. Yeryüzündeki tüm renkler çalışma masamda yedekleriyle ve yedeklerinin yedekleriyle mevcuttur. Bizzat ana kaynaktan bildiriyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Bazen böyle çok karışık bir ajandam olduğu zaman, takvimimde bir şeyler sıkıştığı zaman, içimde bir şeyler sıkıştığı zaman, hani günlük yazmak, ajandaya notlar yazmak, renkli bir şekilde böyle bir tablolar yapıp bazı işleri, görevleri renklere göre sıralamak ve bunları dijitalde değil de sürekli yazıp çizerek rengarenk kalemlerle yapmak benim en sevdiğim şeydir. Ve son olarak da çok kişisel bir ritüelimden bahsetmek isterim. O çok derin, çok sakin, çok tek başıma lacivert zamanlarımda bakım yapmak bana çok iyi gelir. Ellerimi, ayaklarımı uzun uzun lavantalı sularda bekletip manikür pedikür yaptıktan sonra içimden bir ses muhtemelen der ki, Yeter artık. Artık inzivadan çıkmanın zamanı geldi. Bunun için de bir sembole ihtiyacımız var, bir enerjiye, bir dengelemeye ihtiyacımız var. O da benim kıpkırmızı ojelerimi sürmektir. Eğer beni Instagram'da takip ediyorsanız sıklıkla karşılaşmışsınızdır bu renkle. Elimin kadraja girdiği ve tırnaklarımın ojeli olduğu fotoğrafların %90'ında o kırmızı renk gözünüze çarpar. Ama bu herkeste aynı etkiyi yaratacak anlamına da gelmiyor. O yüzden bunu ne kırmızıyla ne de ojeyle sınırlandırmak istemiyorum. Aynı masaldaki periler gibi siz de kendi dünyanıza renk katmak için gündelik hayatta karşınıza çıkan fırsatları değerlendirebilirsiniz ve o an ihtiyacınız olan renk her neyse bir şekilde dünyanıza dahil edebilirsiniz. Ve şimdi bu bölüme ayrı bir ses kaydıyla şu anda başka bir pencere açmak istiyorum. Belki başka bir renk ekleyeceğim ya da renkler diyebilirim. Şimdiye kadar renkleri bilmek, tanımak, bize ne ifade ettiğini görmek, neye ihtiyacımız varsa onu günlük hayatımızda renkler aracılığıyla hayatımıza dahil etmekten bahsettim. Bunun kadar, en az bunun kadar önemli olan bir şey var ki o da sahip olduğumuz renkleri korumak, onlara sahip çıkmak, onları soldurmamak. Bu yüzden de çok dikkatli olmak. Yeri geldiği zaman başta fark etmesek bile sonradan bize uyumsuz gelen, rengimizle uyumlu olmayan, bizi rahatsız eden şeylerden elimizden geldiğince uzak durmak. Bazen bazı tekliflere hayır demek. Bazen bir yol yürüdükten sonra aynen o kitabı ya da filmi sıkıcı ama başladım diye sonuna kadar gideyim demeden olduğu yerde bırakmak, geri dönmek, yani özümüzle, otantik kimliğimizle elimizden geldiği kadar uyumlu olmaya çalışmak. Bu anlattıklarım aslında bu bölümün de benim açımdan hikayesini oluşturuyor. Çünkü bu bölüm benim aklımda hiç yokken büyük bir marka tarafından sponsorlu içerik yapalım teklifiyle bize renklerle ilgili bir içerik hazırlar mısın teklifi üzerine benim hazırladığım bir bölümdü. Bu arada karşı tarafla ilgili hiçbir kötü bir düşüncem, yorumum falan yok. Sadece biz yolda giderken ben daha doğrusu uyumlu olmadığımızı fark ettim ve renklerimizin birbirine uymadığını fark ettim ve çok sakin ve kibar bir şekilde evet ben bu bölümü yaptım, çok da sevdim ama bu benim bölümüm olsun. Bu podcast'te sizin sponsorlu içeriğiniz olmasın. Bu işbirliğini iptal edelim diye onlara dönüş yaptım ve şimdi olduğu gibi bu bölümü sadece kendi renklerimle ve bana uyumlu olmayan süreçlerden uzak tutarak bu şekilde yayınlama kararı aldım. Ve son bir not. Kendinizi renksiz ve modunuz düşük hissettiğinizde o simsiyah depresyon hırkasına sarılırken aslında gökkuşağına sarıldığınızı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.